Mehmet hoş geldin.
Hoş bulduk Coşkun abi.
Uzun bir aranın ardından tekrar beraberiz. Tabii bu esnada milli ara oldu. Nasıl geçti milli ara Galatasaray'da?
Galatasaray adına pozitif bir hava söz konusu. Çünkü milli ara dönüşü son maç Fenerbahçe'nin Samsunspor'a 2 puan kaybettiği maç. Ve Galatasaray adına artık 3 beraberlik kredisi var ama birazdan şampiyonluk hesaplarını özetlerim. Galatasaray tarafı nasıl bir matematik yapıyor Beşiktaş derbisi yaklaşımı. Tabii birkaç oyuncu var. Szalai, Kaan Ayhan, Yunus gibi milli takımdan sakat dönen, üstüne Davinson Sanchez'in beyin sarsıntısı. Bunlar olumsuz ama bir de olumlu taraftan bakacaksak İsmail Jakobs, Aşil tendonundaki rahatsızlık tamamen sona erdi. Takımla çalışmalara başladı. Cezalı oyuncusu yok Galatasaray'ın. Tam kadro. Salah'ı beklemiyorum. Muhtemelen biraz daha süreye ihtiyacı olacak. Ama işte Sanchez'in, Yunus'un durumları çok merak ediliyor. Ben açıkçası Galatasaray'ın ideal kadroyla Beşiktaş deplasmanına başlamasını bekliyorum. Saha sonuçları peş peşe gelen Alanyaspor, Antalyaspor galibiyetleri, üstüne Fenerbahçe'nin kaybı Galatasaray'daki havayı tekrar pozitife çevirdi. Artık 9 final maçı kaldı Galatasaray'ın. Ben hep dilim döndüğünce anlatmaya çalıştım. Evet, Galatasaray'ın Fenerbahçe'ye kıyasla daha zor bir fikstürü olabilir ama bardağın dolu tarafından Galatasaray penceresinden bakacaksak Galatasaray'ın Fenerbahçe'ye kıyasla daha banko maçları var. Yani ben kalan Rams Park'taki 4 maçta fire beklemiyorum ama tam tersi Fenerbahçe'nin Kadıköy'de oynayacağı Samsun'a puan kaybeden Fenerbahçe, Trabzon ve Beşiktaş'a puan kaybeder. Tabii Galatasaray açısından da Beşiktaş sırasıyla hatta hatırlatalım. Beşiktaş, Samsun, Eyüp, Trabzon, Göztepe. Bu 5 maç kolay maç olmayacak ama yani ilk sezon 14 galibiyet, ikinci sezon 17 galibiyet üst üste. Artık 9 maç Galatasaray'ın bir şekilde 7 galibiyete ulaşması gerek. Buradan 7 galibiyeti özellikle vurguluyorum Coşkun abi. Çünkü Okan Hoca planlamasını diyelim Fenerbahçe tüm maçlarını kazandı. Galatasaray'a şampiyonluk için 6 galibiyet 3 beraberlik yetiyor. Ama Okan Hoca beraberlik üzerine bir senaryo kurmuyor. 7 galibiyete bir an önce ulaşalım, İşi bitirelim yani. Bu da hem Beşiktaş deplasmanı hem Samsun deplasmanı Galatasaray doğal olarak kazanmak için çıkacak. Kemerburgaz'daki ilk büyük maç, onu söyleyelim. Hazırlıklar öyle yapıldı ki burada hem başkan hem yönetim, ki başkanın doğum gününde kutlandı. Daha sık Kemerburgaz'a ziyarette bulundular. Takımın yanında olmak istediler. Rahatlar, onu söyleyebilirim. Ama tabii bu rahatlık öyle geçen seneki 1-0 kaybedilen Fenerbahçe maçındaki lakaytlikle bir değil. Sonuçta bir özgüven var puan farkı açıldığı için ki 9 puan şu an. Biz bu videoyu Bodrum Fenerbahçe maçı öncesi çekiyoruz. Haftaya da Galatasaray'ın bay geçeceği haftada Fenerbahçe Trabzonspor maçı var. Yani kolay maçlar değil Fenerbahçe açısından da.
Artık ipler Galatasaray'ın elinde. Beşiktaş'ı yenerse ben şampi derim. Beşiktaş'la berabere kalırsa da bence yine önemli avantaja sahip olur. Artık ligin rengi bence şu iki derbi. Önce ligde Beşiktaş, sonra kupadaki Fenerbahçe. Kupadaki Fenerbahçe'yi bilerek söylüyorum. Evet, yani kupa ile lig ayrı diyeceğiz ama 2017-2018 sezonundaki Beşiktaş'ın o Şenol Güneş'li kupadaki Fenerbahçe travmasını hatırlatalım. Yani o maçı, o sinir harbini iyi yönetebilmek gerek ligin kalanına olumlu tesir etmesi adına. Artık bence ligin fotoğrafı şu 15 gün belli olacak ama Galatasaray'ın çok avantajlı olduğunu söyleyebilirim.
Mehmet, birçok şeyden bahsettin ama takımdaki sakat oyuncuların durumundan bahsetmedin.
En olumsuz haberi Salah'dan aldım. Yunus fedakarlık yaparak oynuyor. Ki Yunus'un takıma dönüşünün Barış Alper olumlu tetiklediğini de son iki maç Alanya Antalya net şekilde gördük ve Yunus çok hırslı oynamak istiyor. Ben Okan Hoca'nın son iki maçta 6 gol atan takımı bozacağını düşünmüyorum. Yani Alanya'da devreyi 1-0 geride kapatan takımda Lemina çıkıp Yunus girmişti. Yine aynı düzen 4-2-3-1'li 6'da Torreira, 8'de Sara'nın oldu. Mertens'in rolünü Morata'nın aldığı. Osimhen'in ileri uç, kenarlar Yunus Barış. Kafa karışıklığı olmadan şöyle baştan sayayım kadroyu. 4-2-3-1 dizilişi. Kalede Muslera olacak. Dörtlü savunma Frankowski, Sanchez, Abdülkerim, Eren Elmalı. Orta saha ikilisi yine Torreira ve Sara. Hücum dörtlüsü sağda Yunus, solda Barış Alper. Forvet arkası Morata, ileri uç Osimhen. Bu kadroyu bekliyorum. Sanchez'le ilgili endişeler vardı ama ben Sanchez'in de zaten gerekli tetkiki uygulanıyor nörologlar tarafından. Derbide zaten Galatasaray bu anlamda oyuncunun sağlığını riske etmez. Ama Sanchez'in de oynamak istediğini biliyorum. Keza Yunus'un da, ki bu maçlar artık fedakarlık isteyen maçlar, sahada olmak ister oyuncular. Galatasaray son iki maçın o net skor alan, kazanan şablonuyla sahada olacak.
Mehmet, az önce Mertens'ten bahsettin. Ben Mertens'in psikolojisini merak ediyorum.
Ben de merak ettim, sordum. Aldığım cevabı da izninle paylaşayım. Şimdi geçen sezonun ilk yarısı Kerem Aktürkoğlu hatırlarsın Mertens'in yerine 10 numarada oynamıştı ve belki de bu eğrisi doğrusuna denk geldi. Sezonun ikinci yarısında Mertens'in damga vurmasına vesile oldu. Çünkü Mertens yorulmadı, yıpranmadı. Sezonun ikinci yarısında da fit kaldı. Bu sefer geçen sezonki kadar mırın kırın etmiyor yedek kalmasına. Çünkü yaşa bağımlı. Bunu 2000'li yılların başında işte 2001'de Hacı'da yaşamıştık. Kolay değil o antrenman temposunu kaldırabilmek artık. Ağrıları oluyor sürekli oynadıkça ki ilk 40 maç neredeyse maç kaçırmadı Mertens. Son bir ay Okan Hoca tarafından kulübeye çekilmişti. Artık çok itiraz etmiyor. Bir de tabii şöyle bir gerçek de var Coşkun abi. Mertens yerine kim oynuyor? Mertens yerine oynattığınız isim de Morata. Hani bu anlamda Mertens problem çıkartmıyor. Tam tersi son 9 maç görev verilirse ki bu periyot Osimhen kart sınırında, belki Morata kart görecek. Ara ara muhakkak ilk 11'e geleceği maçlar olacak ama artık demin saydığım 11'in bank oyuncusu Mertens diyemeyeceğiz. Kararını vermiş. Amerika ihtimalini de değerlendirmiyor. Sezon sonu kesin Futbolu bırakıyor Mertens, onu söyleyebilirim.
Icardi geliyor mu derbiye?
Bir önceki Fenerbahçe maçına gelmişti. Bu kupa maçı içinde acaba gelir mi soruları vardı. Ki bu yönde Icardi'ye de mesaj iletildi ama Icardi şu aşamada kısa vadede en azından derbilerin arifesinde Türkiye'ye gelmeyi düşünmüyor. Çocuklarıyla ilgileniyor. Biliyorsun ki bir dava süreci vardı.
Hı hı.
Artı tedavisi. Icardi en azından derbi sürecinde İstanbul'da olmayacak ama sezonun finalinde muhakkak burada olmalı. O takıma olan aidiyetini hissettirmeli. Çünkü Icardi ne olursa olsun bu takımın sembol ismi oldu.
Mehmet, maçın hakemi Yasin Kol. Galatasaray'ın hakem ataması ile ilgili bir yorumu var mı?
Galatasaray yani saha dışındaki süreci iyi yönetemediğini sezon başından beri görüyoruz Coşkun abi. Yani Erden Timur nasıl ki geçen iki sezonda Fenerbahçe'ye karşı çok net psikolojik üstünlük sağladıysa bu sefer de Acun Ilıcalı o sinir harbini Fenerbahçe penceresine doğru yönetti. Galatasaray bence buna sezon başından beri doğru cevap veremedi ve Okan Hoca bir dönem raydan çıktı. Yani yönetimin yapamadıklarını Okan Hoca yapmaya çalışmıştı. Bunu neye bağlıyorum? Hakem süreçlerinde de. Yani Fenerbahçe ne istiyorsa oldu. Yabancı var istendi, yabancı var oldu. Rams Park'taki derbiye yabancı hakem istendi, yabancı hakem oldu. Galatasaray nasıl gard alabilirdi? Madem Slavko Vinc'i istemiyorsunuz, 7-8 tane FIFA'nın üst seviye yabancı hakemi listelerdiniz. Bunlardan biri olsun derdiniz. Yani süreç kötü yönetiliyor. Yani bu biraz da işin saha içi boyutuna da yansıyor gibiydi. Son dönem toparladı. Yasin Kol ataması şöyle, yerli hakem zaten bekliyorduk. Hani federasyonun bu sezon Galatasaray'a karşı çok hakkaniyetli kararlar almadığını görüyoruz. Ama burada tabii Yasin Kol ismine Beşiktaş cephesinden çok sert açıklamalar geldi. Başkan Dursun Özbek de imza atmakla kaldı ama işin saha dışı kısmında Galatasaray derbi öncesi yönetim nezdinde bu derbiyi iyi oynamadı. İş yine Okan Hoca'ya kaldı. Onu söyleyebilirim. Yasin Kol ismine değinecek olursak burada sıkıntı Alanya Galatasaray maçındaki yönetimi ben şahsen beğenmemiştim. Tekrar baksak ben bu tarz hakem üzerinden futbol okumayı sevmem ama faul kart orantısında Galatasaray'a karşı çok hakkaniyetli davranmadığı aklımda kalmış ki zaten o maçın devre arası da Günay böyle ortalığı bir alevlendirip işte kırmızı kartla soyunma odasında takımı ateşlemişti aslında. Ve Galatasaray Beşiktaş'tan çok daha iyi bir takım. Bunu görüyoruz. Ve ne olursa olsun artık bu final periyodunda bence şampiyonluk maçına çıkıyor. Kazandığında kolay kolay bu işi bırakacağını düşünmüyorum. Kaybetmediğinde de önemli avantajı olacak ama yenilgi tat kaçırır. O da bir gerçek. Çünkü işte bu videoyu sabah çekiyoruz. Akşam bir Bodrum Fenerbahçe maçını göreceğiz. Muhtemel Fenerbahçe kazanır gözüyle bakıyoruz. Tabii bu denklemler ne olursa olsun maç maç bakacağız ama artık ipler tamamen Galatasaray'ın elinde. Hakem olayına çok takılmaması gerek. Bahane oyunculara vermeyeceksiniz bu noktada. Biraz o Mourinho'nun işi oluyor. Okan Hoca saha içine konsantre olduğunda bunu 3 sezondur büyük maçların çoğunda gösterdi. Galatasaray istediğini alır diye tahmin ediyorum.
Mehmet, Galatasaray Dolmabahçe'ye galibiyet için gidiyor dedin. Ben senin skor tahminini merak ediyorum.
2-1 Galatasaray galibiyeti bekliyorum. Ben çok beraberlik geçmiyor içimden. Beraberliğin Galatasaray açısından kötü sonuç olacağını düşünmüyorum ama Galatasaray kazanır diyorum. Hani biraz Beşiktaş'ın da son dönemdeki futbolu artı 6 numara ve forvet problemi. Galatasaray'ın da ne olursa olsun artık yani Galatasaray Galatasaray Fenerbahçe arasında bir fark vardır. Galatasaray bu tarz fırsatlarda o şansı değerlendirir sonuna kadar. Bence çok önemli. Samsun beraberliği bence ligde tekrar dengeleri tamamen Galatasaray lehine değiştirdi. Burada Galatasaray'ın Beşiktaş-Samsun maçlarında alacağı 4 puan önünü sonuna kadar açar. Beşiktaş'la Samsun maçlarını kazanırsa da hani futbolda büyük konuşmak olmaz derler ama ben Galatasaray'ı şampiyon ilan ederim.
Mehmet, ağzına ve ayağına sağlık.
Teşekkür ediyorum Coşkun abi. Pazar günü derbinin ardından bakalım görüşecek miyiz?